Ses deneme.
Alo, alo. üç, dört, beş, altı.
Alo.
Duyuyor musun Barış?
Duyuyorum.
Oğlum.
Fotoğraf makinesi çekiyorum.
Çok iyi, çok iyi. Hemen bilgileri veriyorum sizlere, iletiyorum. E M F'le tespit edeceğiz. Ee, Ghost'tan av sırasında kaçacağız ve fotosunu çekeceğiz hayaletin. Chat, adı Jennifer Harris, herkesle konuşuyor.
Fotoğraf
Oo, aldım konuşma aletini.
Ee, konuşma aletini ilk alman gerekmiyor kanka.
Bir de E M F lazım. O kadar.
Ama kanka.
Ama kanka. Önce yerini test ediyoruz, sonra onları getiriyoruz.
En sevmediğim map anasını.
Şş, ağlamak yok, sen agliyon. Kemik tespit, kemik tespit, hemen foto ekipleri. Beni de güzel çek.
Hani bakın çeko.
Foto çekecek, foto çeksin. Bende şey var, video var. Ben
Çektim.
Çok iyi.
videoyu kaydediyorum.
Bakayım kaç yıldız? İki yıldız be ustam. Neyse idare eder. on derece beyler, odamız burası. E M F'i almadık mı yanımıza?
Video kamerayı kuruyorum.
Yo, almışız. Arkadaşlar niye yanlış bilgi veriyorsunuz? dokuz derece. Burası arkadaşlar odamız. Ne oluyor lan?
Bebek sesi geliyor lan.
Bir ses duydum.
Evet, hepimiz duyduk.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Kamera kimde?
E nasıl bırakacağım kamerayı?
F ile kanka. Hemen ufaktan bir şeye bakıyorum.
Sandığın üstüne bıraktım aç.
Çok ışık açmayın be. Elize, Elize hemen fotosunu çekin. Hemen. Feneri kapat, öyle çek. Nice. Kanka dur. Ee, açma, bekle. Ben bunu bir yere koyuyorum.
Tamam.
Tamam mı? Buna yazdı mı yazmadı mı kontrol edeceğiz arada bir. Ee, sonra Spirit Box, E M F, bunları yan yana koyacağız. Burada, burada durma, burada durma. Buraya...
Aa!
Abi
Ne oluyor lan?
Ya.
içim gitti amına koyayım ya.
Mola mola. Mola mola.
Mola mola, tamam.
Bence gidip dot diyelim.
Gidelim. Evet evet evet.
Midem şu an küçük dilime çarpıyor.
Oraya bırak. Tamam bırak, önemli değil. Oraya bırak. Ee, E M F'i de oraya bırakalım. Ama gözükecek şekilde bırakalım.
Ama görmemiz de lazım onu kanka.
<laughs>
<laughs> Onu görmemiz lazım. Konuşayım mı ben birazcık?
Hello. Could you please write uh, on the book?
Haç nerede? İkinci haç. Bir tanesi burada.
Aç olayı. Bende makine var.
Tamam. Okey.
Please don't hurt us.
Aç olayı yok.
Devam devam.
Please uh, write something on the book, please.
Chat adı neydi?
We are not here to uh, harm you. How old are you?
Hı?
Hı?
Hey.
Hey, birazdan sinirlenip adını haykırmaya başlayacağım çok az.
Kaldı. How old are you, my lady?
Adını hatırlıyor musun?
Evet, Jennifer.
E M F açık değil mi? Açık, tamam.
Açık. Hey, Jennifer Harris. Um,
Kanka baby girl taktiği dene, belki işe yarar.
uh, what's up, baby girl? You wanna hang out with me sometimes, huh?
Burada, buradaki kapı açıldı. Arkamdaki kapı.
Hey, mm, baby.
Olur. Hoşuna gitti kanka, devam et devam et Barış.
Beni çağırıyor demek ki amına.
Bakın bekle. Hey, baby girl, are you here? Huh? Please. Boydan at da bir görek lan. Ananı ama tamam.
Ananı sikerim, ne yapıyor bu?
Atma atma. Burada burada at.
Ama burada.
Tamam sana smudge attım, sıkıntı yok.
Kanka çıldırdı, çıldırdı amına koyayım.
Kanka çok sevdi seni ya.
Evet, sevilmeyecek adam.
Tamam. Ah, Jennifer'ım benim be.
Can you talk to us please?
Please talk with us, Jennifer, baby girl.
Hala göremiyorum.
Please.
Baby girl.
Please. Huh?
Are you evil? Are you good? Are you bad?
Are you friendly, huh?
Neredesin lan kaşar?
Öyle deme lan yenge.
Gene.
Jennifer check.
Bak sana albüm yapacağım. Oğlum konuş bile.
Un kapanına gel.
Elimi aldım.
Bir saniye. Hey, Jennifer baby girl.
Oo.
Um, it's your boy.
Abi bu ama hakikaten orospuluk yapıyor artık kanka.
Amına koyarım. Chill. Chill. Chill or I will.
Jen...
Uh,
Ne? Konuştu.
Konuştu. Konuştu bir şey dedi.
Spirit box var, evet evet evet. Lan!
Spirit box var. Ama burada işaretlemeyelim. Açın şu kapıyı.
Kanka dur. Burada burada şey yap. Kaçın.
Çok çok korkuyorum amına koyayım.
Kapı kilitli, kapı kilitli, kaçın.
Konuşmam lazım. Kusura bakmayın ama konuşmam lazım.
Relax, relax, relax.
Chill, relax, relax. We are not here to uh, harm you.
Let us go. We won't help. We won't hurt you. We won't hurt you. We want to help.
We are going.
Relax. We are friendly.
Uh, we will leave. We will leave.
Relax, don't hurt us. I'm scared.
Gel gel üstüme gel
We will leave.
I'm scared.
pezevenk gel de fotoğrafını çekeyim
We will
Please don't hurt us.
ya.
leave. We will leave. Chill, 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 chill. Thank you. Thank you. You're the best. You're the best ghost I ever saw.
Abi fenerleri, fenerleri kapayın. Fenerleri kapayın.
Niye manyak mıyız amına koyayım? Kapatmayalım.
Kanka yerimizi görüyor. Geliyor amına koyayım.
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kör mü bu amına koyayım? D- dinozor mu bu?
Çık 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 açıldı kapı. Çık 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 çık.
Fuck you. Fuck you little twat bitch.
Okey tamam sakin kaçalım. Çok korktum İrem, çok korktum.
Bir bak.
O evet evet doğru doğru sarsan.
Tamam.
Ee, ben planı söylüyorum. Olmazsa Dots'la kameranın açısını değiştirelim.
Mantıklı.
Tamam.
You gonna suck this cock good. Son görevimiz abicim zaten fotoğrafını çekmek. Onu da yapmamız gerek.
Canavar gel seni bir sikeyim ha ha.
Lan dur dur dur.
We are back. We are back. We are back.
Ama bir şeyler yaptıracağız ya, çağıralım önce bir.
Tamam dur oğlum. Yazmamış henüz.
Başlayayım.
Mi?
Bir şey yok. Başla.
Ananı sikeyim.
dört. beşin üstü yok.
Kanka o olmayacak zaten.
E, fotoğrafını çek.
Çektin mi?
Çektim.
Çıkıyorum.
Hayır. Ananızı sikeyim, ananızı sikeyim. Yapma neden ben ya?
Ne oluyor lan, iyi misiniz? Çık çık çık. Öldü mü?
Öldü mü?
Çık öldü çık.
Öldü mü acaba?
Nereden çıkıp?
Smacı da ağzına aldı.
Bende bir
İle mi
Üfledi
tane var.
çekelim?
çekti amık.
Dost deyip siktir olup gidelim.
Okey.
O da neredeydi ki amına koyayım şimdi ya.
Sağda sanırım. Sağ sonra sol.
Güzel çekin ha beni.
Okey.
İyi çek kanka, güzel çıksın. Bakayım.
Bir poz daha çek.
Çıkıyorum.
Eyvallah. Üç yıldız olmadı ama.
Ben de çektim.
Tamam.
Çıkalım hadi.
Ee, yazmamış hala.
Sıfır yıldız ama.
Dost diyeceğiz. Siktir olup gideceğiz buradan ya.
Okey.
Gerildim
Yani. Please just uh, write on the book. Please write on the book. Write on the book. Right,
Kapıyı sen mi
Aha şarkı söylüyor.
not white.
kapattın?
Write on the book.
Şarkı geliyor.
Oh my God. Please just write on the book, man. Or girl, baby girl, huh?
Deli karı.
Deli, deli karı dur artık, öldürme insanları, ne istiyorsun? Help mi? Ben sana ne help edeceğim lan?
No dedi, no dedi, no dedi. Çık çık, no dedi, no dedi.
Siktir git.
No dedi kanka, çıkıyoruz. Çıkıyoruz, yapacak bir şey yok.
No dedi amına koyayım. Aa direkt kaçmışlar lan, seçmemiştim. Aa doğru bildim. Lol.
Anasını sikeyim ya.
Bilemedik.
Anasını sikeyim ya.
Ben doğru bildim ha.
Oğlum niye işaret vermedin bize?
Lan dedin ki fantom olduğunu düşünüyorsan işaret ver. Olduğunu düşünmüyordum kanka, <laughs> vermedim ben de.
Doğru. <laughs>